İyi geceler kuzucuklarım ve çok kıymetli takipçilerim. Evet, bugünkü masalımızın adı Kedi ile Köpeğin Arkadaşlığı. İhanet arkadaşlık zincirini karartır. Bir varmış, bir yokmuş. Ülkenin birinde mutlu bir karı koca yaşarmış. Bu çiftin çok güzel bir sihirli yüzüğü varmış. Bir gün bu yüzüğü kaybetmişler. Onu kaybettikleri anda ailenin parası giderek azalmış. Karı koca gün geçtikçe yoksullaşıyorlarmış. En sonunda yiyecek alacak paraları bile kalmadığında sokaklarda dilenmeye başlamışlar. Bu çiftin yıllardır bahçelerinde besledikleri bir köpekleri ve bir de kedileri varmış. Ailenin bu durumu artık onları da etkilemeye başlamış. Çünkü onlar da huzursuzlarmış. Karınları doymuyor, rahat bir hayat yaşayamıyorlarmış. Bu kedi ve köpek çok iyi arkadaşmış. Bir gün baş başa verip bu durumu nasıl düzeltebileceklerini düşünmüşler. En sonunda köpek başlarına gelenlerin yüzükten olduğunu anlamış ve kediye o yüzüğü bulmaları gerektiğini söylemiş. Kedi, "Tamam ama yüzüğü bulanlar onu kapalı bir kasada saklıyorlar. O kasayı nasıl açacağız da yüzüğü ele geçireceğiz?" "Kedi kardeş, sen bir fare bulursun. Fare kasayı kemirir ve biz yüzüğü ele geçiririz," demiş köpek. Düşündükleri gibi kedi hemen bir fare bulmuş ve başlamışlar planı uygulamaya. Eve giderken yolda önlerine bir dere çıkmış. Köpek kediyle fareyi sırayla sırtına almış. Dereden geçirmiş. Evde de parmaklarıyla toprağı kazıyıp kediyle farenin girebilecekleri bir delik oluşturmuş. Fare kasayı kemirdiğinde kedi hemen yüzüğü tanımış ve onu aldığı gibi evden kaçmış. Eve dönerken derede köpek yine sırtında taşımış kediyi. Ama daha sonra yollarına başka engeller çıkmaya başlamış. Köpek önündeki engellerden atlayamıyor, çevresinden dolaşıp duruyormuş. Kedi ise duvardan, çitten atlayıp hemen eve varmış. Köpeği beklemeden yüzüğü karı kocaya vermiş. Yüzüğü gören çift çok sevinmiş ve kediyi tebrik etmişler.
Onun için evde özel bir yer hazırlayıp onu el üstünde tutmaya başlamışlar. Ve artık onun da evin içinde yaşayacağını söylemişler. Karı koca bunları konuşurken köpek de eve varmış. Köpeğe aylak aylak geziyor diye çok kızmışlar. Ona kediyi gösterip azarlamışlar. Bundan sonra köpeği eve sokmama kararı almışlar. Kedi soğuk kış günlerinde özel yatağında yatarken köpek dışarıda donuyormuş. İşte o günden sonra köpek kediden nefret etmiş. Kedinin en büyük düşmanı olmuş. Gördüğü yerde kovalayıp korkutmuş. Kedi ise utancından ve vicdan azabından köpekle karşılaştığında yolunu değiştiriyormuş. Burada da masal bitmiş. Hepinize iyi geceler, tatlı rüyalar kuzucuklarım.